Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız 2020 model Ford Transit, açık kasa, sonradan kasa yapılmış araç. Bu aracımıza bazı özellikler ekledik, onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Aracımıza geri görüş kamerası taktık. Sync 3 cihazımızda video oynatma özelliklerini aktif ettik. Şimdi önce aracımızın kamerasını gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çift tamponlu kameramızı bu şekilde montajını yaptık. Şimdi aracımızın içine geçelim. Geri görüş kameramızın testini yapalım arkadaşlar. Aracımızda dediğim gibi orijinal Sync 3 cihaz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, geri görüş kameramız bu şekilde geniş açılıdır. Çizgilerimiz dönüşe duyarlı olarak çalışmaktadır. Sistemimiz orijinal altyapı üzerinden tamamen sıkıntısız bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Artı arkadaşlar, Sync 3 cihazımızda USB üzerinden video oynatma özelliğini de ekledik aracımıza. Gördüğünüz gibi USB'mizi takalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, orijinal sistemimizin üzerinden tuşlardan sistemimiz stabil bir şekilde çalışmaktadır arkadaşlar. Her şeyimiz orijinal altyapı üzerinden olduğu için sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Videolarımızı gördüğünüz gibi ileriye sardırabilirsiniz. Bu şekilde değişimini ekran üzerinden, tuşlardan orijinal bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu aracımıza eklediğimiz diğer özellikler dönüşe duyarlı sis farı, yani viraj aydınlatma sistemi, Artı aracımız kilitlendiğinde korna ile geri bildirim özelliğini ekledik arkadaşlar. Artı alarm sistemini ekledik. Aracımız kilitliyken iç kapı kollarından açıldığı zaman alarm sistemimiz devreye giriyor. Bu aracımıza yaptığımız özellikler bu şekilde arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. İyi günler diliyorum.